Evet. Tabii ki Yiğit Ali de az önce program başlamadan önce ben bir şey söyleyeceğim dedi ama nasıl söyleyeceğim bilemiyorum. Onu da söylemek istiyorum dedi aynı zamanda. Ben mikrofonu uzatayım kendisine. Bakalım ne diyecek bize?
Düğüne de beklerim.
Vay, düğünüme de beklerim diyor. Ya daha önce okuyacaksın. Daha dur bakalım. Evet. Gerçekten şu güzel ailemize bu güzel günde sizleri buluşturdu. Güçlü bir şekilde alkışlar gelsin kendilerine efendim. Ve sizleri Mehteran ekibimize baş başa bırakıyorum. Haydi ya Allah.
Mehteran! Eski Ordu Marşı! Bastur! Haydi! Ya Allah!